Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Miraç Talha'ya şimdi sürpriz yapacağım. Doktor seti aldım ona. Bakalım beğenecek mi? Arkama sakladım şimdi oyuncağı. Miraç Talha, ne yapıyorsun?
İyi bir şey yapmıyor.
Hiçbir şey yapmıyor musun? Oyun mu oynuyorsun odanda?
Evet, tabii ki de.
Miraç Talha, sana bir sürprizim var. Sana bir sürprizim var.
Evet.
Ne biliyor musun? Merak ediyor musun? Ne olabilir sence sürprizim?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Sana bir sürprizim var burada. Doktor seti aldım sana.
Bak sen.
Bak bakalım. Beğenecek misin?
Evet, çok güzel, çok güzel.
Güzel mi? Beğendin mi anneciğim?
Evet.
Hoşuna gitti mi?
Evet.
Hadi aç bakalım, beğenecek misin? Otur. Otur aç bakalım.
Seçiliyor.
Hadi aç bakalım, bilmiyorum, sen aç. Miraç Talha.
Yok.
Peki Miraç Talha, sana bir şey sorabilir miyiz?
Evet.
Bununla babanı mı muayene edeceksin yoksa kardeşini mi?
Evet.
Hangisi hasta?
Kardeşim.
Kardeşini mi muayene edeceksin? Tamam, kardeşine bakarız o zaman.
Hadi hadi.
Sen açmalısın. Dur yardım edeyim şuradan sana şöyle.
Aç. Hadi.
Açıyorum. Bak bakalım neler varmış içinde. Gerisini de sen aç artık. Aa, hepsi düştü.
Hı. Senin kalbine bakayım ben.
Evet, hemen. Öyle değil. Bak böyle takacaksın. Ben sana göstereyim. Dur, çıkar. Çıkar.
Bunu
Kulaklarına tak bunu. Evet. Evet. Sırtımı mı dinleyeceksin?
evet.
Koy bakayım sırtıma. Nasıl?
Küp küp diyor.
<laughs> Küp küp mü diyor sırtım?
Evet.
Neler varmış başka? <gasps> İğne. İğneyi kime yapacaksın?
Tamam.
Bana mı yapacaksın iğneyi? Bence bana değil. Şimdi tek tek bak bunlara. Bir plan yapalım. Tamam mı? Onu babana vuralım.
Evet.
Olur mu?
Bu buraya bulanıyor ya.
Evet.
Pap.
Şimdi Miraç Talha, bunları bir yere koy, tamam mı? Evet Miraç Talha, kardeşini mi muayene edeceksin bunlarla?
Evet.
Peki neler var burada? Anlat bakalım bize.
Krem, makas, bakma
Evet. Evet.
Evet.
Sonra kalp.
Kalbini dinliyorsun onunla, evet.
Evet. Bunu.
Hastanın adını yazıyoruz ona.
Evet, hasta yazıyoruz.
Bak burada şu var. Görüyor musun bir dakika? Nerede o? Bakayım. Bak bu. Bunları yıkayalım ama ondan sonra ağzına sürme şimdi, tamam mı? Ağzına sakın sokma. İlk önce bunları yıkayacağız. Ondan sonra kardeşini muayene edeceğiz. Olur mu? Peki bakalım.
Hadi bakalım hemen gidelim.
Topla bakalım. Miraç Talha, istersen kamyonuna koy onları.
Tamam.
Onları götürelim, bir yıkayalım ilk önce. Tamam mı? Tamam. Hadi bakalım gidiyoruz. Miraç Talha geliyor.
Sırtımı yıkadım.
Doktor setini yıkadın mı? Tamam, gelebilirsin o zaman. Miraç Talha, ne diyeceğim sana? Kardeşinin yatağında bir tane ayıcık yatıyor. Çok hastaymış. İlk önce onu muayene et istiyorsan.
Tamam.
Olur mu?
Olur.
Tamam, gel o zaman. Hemen hemen içindekileri getir buraya.
Yani
Ambulans mı? Ambulansla mı geldin?
evet.
Nani nani nani. Evet. Evet. Şimdi muayene edebilirsin. Çok hastaymış. Hemen kalbini dinle ilk önce.
Yok yok yapamıyoruz. Zaten kalbi hala duduk.
Kalbi duruyor mu hala? Tamam, hemen kalbini dinle.
Kalbi hemen büyükmüş.
Tamam, hastanın adını mı yazıyorsun oraya?
Evet. Bir de yazıyor mu?
Evet, hemen hastanın adını yazmalısın. Ayıcık Bombo diye yaz.
Ayıcık bomba hasta.
Evet. Evet, ayıcık Bombo hasta. Tamam, yazdın hastanın adını. Şimdi hemen kalbini dinle.
Tamam.
Hemen kalemin kapağını geri tak. Evet.
Nereden kapanıyordu?
Oradan kapanıyor. Evet.
Ay çıkıyor.
Tamam, bir şey olmaz, kalsın. Hiçbir şey olmaz.
Tamam.
Kalbini dinle şimdi hemen ayıcığın.
Ama daha içinde başka bir daha yazalım mı?
Hadi yaz bakalım.
Ayıcık bomba artık yine hasta. Çok hasta ayıcık bomba.
Evet, ayıcık Bombo çok hasta. Tamam, yazdın. Şimdi
Burada ayıcıklar diyor ayıcık.
evet.
Bu.
Hemen kalbini dinleyebilir misin Miraç Talha? Ayıcık çok hasta.
Bak bir yumuşak düşmüş.
Yumuşak yumuşak mı? Bakayım kalemine. Ay, çok güzelmiş. Evet, hadi dinleyebilirsin şimdi kalbini.
Tek de yazıyor.
Takabilirsin kulağına. Kulağına tak, kulağına. Evet. Evet. <laughs> Şimdi dinle kalbini. Dıp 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 dıp. Kalbi nasıl?
3 3 diyor.
3-3 diyor. Tamam, hemen bak bakalım başka dişlerine bak bakalım bir de. Dişleri ne durumdaymış? Dişlerine bakabilirsin burada.
Tamam.
Evet. Dişlerine bak bakalım nasıl dişleri. Çok mu şeker yemiş yoksa dişleri çürümüş mü?
Evet.
Dişlerini mi çıkartıyorsun? Dişlerini mi temizliyorsun?
5 olmuş 5.
5. Tamam. Şimdi ne yapıyorsun? <gasps> Ayıcık yere düşmüş. Ayağı yaralanmış. Miraç Talha hemen iğne vurmalısın.
Bu mı?
Evet. Hemen iğne vur ilk önce.
Yasaladım.
Yarasını aldın mı? Tamam, hemen iğnesini vurmalısın.
Dur, yok yok. Hemen bunları bir yok edeyim.
Tamam, yok et hemen onları.
Şöyle koyayım da.
Tamam.
Şunları.
Evet. Evet.
Hı.
Miraç Talha, tamam, yarasını çıkardın. Şimdi iğne vur hemen uyuşsun yoksa canı çok acır. Hemen iğnesini vur. İğnesi burada.
Var.
Hemen iğnesini vur. Tamam. Şimdi ne yapacaksın? Evet.
Doğru ki.
Evet. Ayağının yarasını mı iyileştiriyorsun şimdi? Tamam. Ameliyat mı ediyorsun doktor bey?
Tamam, bu bitti.
Tamam. Kremini mi süreceksin şimdi? Evet. Evet. Şimdi yarasını dik bakalım. İyileştir artık. Tamam.
Bu da gider yatalım.
Tamam.
Uyuşmayacak yaşayacak hala.
Yumuşak yumuşak mı hala? Bak, ben de bakabilir miyim? Çok güzel.
Ay ya ben oraya bakacağım.
Evet. Evet Miraç Talha hastanı artık iyileştir ve yatsın. Ayakta duramıyor ayıcık bombo.
Ayıcık bomba mı?
Evet.
Dur bir tane böyle. Ayıcık bomba hasta.
Evet. Yazdın mı? Tamam. İyileştim artık yatırabilirsin. Yavaşça yatır hastanı. Hastanı yavaşça yatırabilirsin. Evet, yatır. Şimdi o biraz uyusun, dinlensin, değil mi?
Yarısı bitti.
Yarası bitti mi? İyileşti mi artık?
Şimdi bunlar yok olacak.
Evet.
İyice.
Evet.
Şimdi bu bütünleri çöpe atacağız.
Çöpe mi atacağız? Tamam.
Bunlar çıksın.
Evet.
Buradan.
Bitti mi?
Aa, yarısı varmış.
Yarası mı var daha?
Yarısı alalım.
Evet. Miraç Talha, sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Dostum.
Doktor mu olacaksın?
Evet.
Tamam. Hastaları mı iyileştireceksin?
Evet, böyle iyiler dermiş de bonmontlu iyice yağısı dermiş de bütün yarısı varmış, iyileşmiş, yarısı varmış.
Evet. Bir sürü yarası varmış. Evet. Ayıcığı iyileştirdin değil mi anneciğim? Talha Bey, hasta mısınız? Neyiniz var? Gelin göğsünüzü dinleyelim. Çok hasta olmuşsunuz. Çok hasta olmuşsunuz. Ateşinize bakalım. Ateşiniz de var sanki. Bir iğne yapalım size. Bakalım. İğne vurulunca kendinize gelirsiniz. Cız. Vurduk. Krem de sürelim size. Evet. Kreminizi de sürdük. Dişlerinize bakabilir miyiz? Açın ağzınızı. Dişleriniz de çok güzel. Her gün fırçalıyor musunuz dişlerinizi? Aferin size. Günde kaç kere fırçalıyorsun? Söyleyebilirsiniz.
5, 6, 7, 9, 10.
5, 6, 7. 3 kere fırçalıyorsunuz. Sabah, öğlen, akşam. Tamam Talha Bey. Birazdan kendinize gelirsiniz. İğnenizi vuruldunuz.
Ama makası kesmedik bizim saçımı.
Tamam, makasla da saçınızı keselim.
Tekrar yapacağız.
Evet, geliyorum. Geldim. Saçlarınızı da kesiyorum. Kıt, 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 kıt. Saçlarınızı da kestik Miraç Talha Bey.
Aynen ya, tekrar yapalım, çok güzeldi.
Tamam, yaptık zaten.
Tekrar.
Bir daha mı? Tamam. Şimdi de sen kardeşini muayene et bakalım.
Bakamıyor şeyimiz yok.
Ateşi var sanırım. Doktor bey, bir bakabilir misiniz?
Bakamıyor şeyimiz yok. Bakma şeyimiz yok.
Burada bakabilirsiniz.
Bu değil ki burunla bakamıyor zaten.
Neyle bakıyorsunuz?
Burunda kalp uçuyoruz.
Kalp ölçüyorsunuz. Tamam, ölçün bakalım.
Uçuyoruz.
Ne yapıyorsun Hazal? Ne yapıyorsun?
Evet doktor bey, sizi bekliyoruz.
Bekleyelim, bekleyelim. Bakalım bir yapma ya. Şurada
Hı?
tıp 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 tıp.
Kalbi atıyor mu?
Atıyor. Atıyor tabii ki de.
Tamam.
Ben
Ateşi var mı? Ateşine bakın doktor bey.
sana verelim. Hiç acımayacak terası. Terası hiç acımayacak.
İğne mi vuracaksınız?
Şey hiç acımayacak.
Hiç acımıyor mu?
Evet acımıyor.
Hazal hiç acımıyormuş, merak etme. Merak etme.
Sırtımdan vuracağım.
Kolundan vurun, kolundan.
Yok yok artık ayıp. Artık yapmak ayıp. Zaten artık sırtımda duruyor.
Kolundan vurun. İyi tamam. Vurdunuz mu iğnesini?
Oldu.
Tamam, hiç acımadı.
Acımadı hiç.
Evet, evet hiç acımadı. Dişlerine bakacak mısınız?
Zaten bakma şeyi yerde. Şurada.
Evet.
Bakıyoruz işte. Dur bir kelime yola.
Bakın. Doktor bey, Hazal'a bakın.
Bakıyoruz. Dur.
Evet.
Çöpte atalım şuradan.
Evet. Tamam, dişlerine bakabilirsiniz şimdi.
Tamam. Bakalım içişine. O içişi çok varmış.
Ateşi mi varmış?
Dur iyice.
Tamam. Temizlediniz mi çürük dişlerini?
Artık.
Tamam. Ama doktor bey, Hazal'a söyleyin şeker yemesin.
Hatta bir daha şekerleme. Dişlerim çürüm.
Evet, çikolatayı da az yesin.
Ne?
Çikolatayı da az yesin.
Olur.
Tamam. Yaralarına krem sürmeyecek misiniz?
Aa evet de.
Evet.
Krem doğru yaptık. Krem sosusu yaptık. Krem. Krem nemi yaptık.
Evet.
Krem yaptık kalede.
Doktor bey, başka bir şey yapacak mısınız?
Evet.
Ona göre kapatacağım da videoyu ben.
Önce cici şimdi burunla yüzünü geçecek.
Saçını mı keseceksiniz? Doktor bey, neden kesiyorsunuz kızımın saçlarını? Kesmeyin kızımın saçlarını. Yavaş yavaş, sakin olun, sakin olun. Sakin olun. Tamam. Yeterli bu kadar.
Evet yeterli.
Evet. Arkadaşlarına görüşürüz diyecek misin?
Evet. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı ve izlemeyi unutmayın.